Sese doğru, yepis yeni bir mobil PUBG'ye doğru. Gelin gençler.
Hasan abi beni çatı dışında her yere attın ha.
Dur oğlum, açılış yapayım.
Beyler çatıda adam var.
Şuradan atla işte.
Dip dibe durun. Hemen çatışmaya hazır olalım.
Aynen. Ümidi Zıbabo Men burada. Lan lan lan. Silah ver. Her silah almayın oğlum. Silahım yok lan.
Abi daha bizde de yok, bir dur.
Abi.
Aha.
Öldüm, öldüm.
Ya silah yok, inanmıyorum. Aha buldum. Alsana.
Beyler dip dibe duralım. Dip dibe duralım.
Aynen. Neredesin Emcan sen?
Ölüyorum abi.
Neredesin diyorum, ölüyorum diyorsun. Yukarıda mısın, aşağıda mısın?
Hasan abi takipteyim hadi.
Yukarıdayım abi, yukarıdayım.
Tamam.
Hasan abi yukarı gelin.
Şuradan. Ümit dikkat et.
Arkamdan
Ümit.
Abi yukarı gel.
sıkıyorlar.
Arkandan mı?
Abi düşürdü beni, düşürdü Hasan abi, düşürdü arkamda.
Hasan abi gel, burada çelik yelek var, gel.
Dur, mermim bitti.
Dikkat et abi. Emrecan yardıma gel. Heh. Yiyin onu, helal. Biri daha geliyor.
Arkandan da bir gelecek herhalde.
Yok, aynı yerden geliyor, aynı yönden. Bakıyorum.
Geldim oradan.
Şurada biri var abi.
Ben buraya bakıyorum, sen oraya bak.
Tamam Hasan abi biriniz kaldırsın beni, diğeri korusun.
Emrecan kaldırsana.
Tam sıkıntı yok.
Biri geliyor çünkü.
Ayak sesleri var, dikkat edin.
Geldi geldi buradan gel.
Geldi.
Gitti ya. Dur bir daha geliyor.
Gel abi gel gel.
Helal beyler.
Bir tane daha var burada.
Ümit şurada yukarıda biri var herhalde.
Gelin bu odalarda.
Bana can lazım.
Çatıda biri var.
Şey olan var mı?
Aldım onu.
Aldım ben bunu. Burada arkadaşı var mı?
Basacak bir şeyleri olan var mı? Hasan abi sen de bas bak, seninki de az.
Evet de hiçbir şeyim yok.
Abi adam çatıdan atlamış, pencereden atlamış.
Yeter öl artık ya. Birini daha aldım burada.
Vay arkadaş şey yok ya.
Burada. Onu da ben aldım.
Helal.
Aferin helal.
Canınızı doldurun ama az gözüküyor.
Ya silahın mermisi bitmiş. Mermi ver, bir şey ver.
Bak bir can ver be.
H diyelim. Ne verdin? Hayır, G ver.
Bandaj basıyorum ben.
Tepeye çıkıyorum. Mini. Olur abi ver. Güzel. Abi ben en tepedeyim. Siz neredesiniz?
Abi ben bandaj
Adam arıyorum.
Tamam.
basıyorum.
Burada silah var. Silah olmayan varsa M16 var.
M416 lazım bize.
Şimdi. Aa yeni silah.
O zaman abi
Hadi ben onu alayım be. Peki Bizon aldım. Gençler bu yeni çıkan silah biliyorsunuz. Bakalım Bizon okuzu <laughs> nasıl bir şeymiş.
PP Bizon. Aha.
Aha.
Gel abi.
Yakınlardan geliyor.
Ben gördüm bir tanesini.
Abi bir yelek alamadım ya.
Emrecan biz şu anda loot yapıyoruz.
Öldürdüm ben.
Helal olsun sana.
Öldürdüm bir tane. Bir tane daha öldürdüm.
Ümit bana da bir şey bırakacaksın mı ya?
Helal.
Lan yedi ortalığı ya. Arkadaş.
Abi sen niye benim peşimden geliyorsun ya?
Peşinden gelmiyorum. Seviye 2 yelek arıyordum.
Abi adamın canı bir, adamın canı bir, gelin.
Tamam geliyorum.
Tamam. Dur.
100 yönünde, 100 yönünde, kırmızı binanın içinde.
Tamam dur. Çıkmaz sokağa girdim ben. Dur geliyorum. Sen neredesin?
Bak ben çatıdayım, 100 yönünde.
Abi sana dedim ki şu binadayım.
Abi 3 kişi, 3 kişi.
Gitmişsin ta öbür binaya ya. Ben anlamıyorum Emrecan seni.
Aldım bir tane daha.
Gördüm abi. Bir dakika.
Bir tane daha aldım.
Ya benim dürbünüm yok mu? Sen kime sıkıyorsun?
Bir tane daha aldım.
85'e mi?
Kırmızı da, kırmızı da.
Tamam. Ama ben kimseyi görmüyorum orada.
Kırmızı binanın içindeler.
O zaman basalım hadi.
Hasan abi arkamızda ayak izi var. Hah.
Kim sıkıyor? Sen mi?
Öldürdüm. Arkamızda biri vardı, öldürdüm onu.
Tamam basalım mı bunlar? Hadi basalım. O kırmızı binadalar evet.
Gel abi, aynen bak kırmızı da solda.
Gördüm. Gördüm.
Dikkatli basın ama.
1-7.
Emrecan ölme bak, çok açıktasın.
Abi oradalar bak.
Camda şu an. Camda.
İki kişiler ha.
Siz yaklaşın, ben koruyorum sizi.
Geldi geldi geldi.
Gördüm.
Tamam.
Helal, diğeri de camda. Beni düşürdü.
Nereye gitti benim mermilerim ya? Şarjör boşalttım lan, ne biçim silah bu? Oha başkası sıkıyor.
Beyler beni düşürdü ona göre.
Abi karşı camda. E'de beni de düşürdüler.
Hasan abi bir yere saklan, bir yere saklan.
Saklandım duvarın altına Emrecan bizi kaldır.
Emrecan kaldırır bizi.
Geliyorum abi, geriye doğru gelmeye çalış.
Emrecan önce geriye doğru gel, beni kaldır, oradan Hasan abiyi alalım. Çabuk ol ama bak.
Şu tam 95'te bir tane böyle polis arabası gibi bir şey var ya. Onun arkasındaki evden pencereden sıkıyor. Bak bakıyor şu an.
Ben pencerede görüyorum şu an, pencerede.
Ben de görüyorum.
Emrecan abi beni bir kaldır gel.
La geliyorum ya abi, nereye bakıyorsun?
Çünkü bir de Hasan abiyi de alacağız ya, daha vakit kaybetmeyelim.
Şimdi onlar basmasınlar. Tamam oradaki adam bakmıyor.
Aynen o yüzden işte hemen.
Ümit abi bana 556 at, 556.
Kardeşim benim şu an hemen bir cam basıp Hasan abiye gitmemiz lazım.
Var mı? Kitin var mı?
Abi adamlar rushlıyor. Beni kaldıracak mısınız ya?
Yok.
Al Ümit abi, al, al şunu.
Adam geliyor.
Geldim Hasan abi, geliyor.
Tamam Emrecan sen sık.
Kırmızı evin kırmızı evin arkasında ama öbürleriyle çatışabilir o.
Hasan abiye yaklaştırtma.
Kırmızı evin tam arkasında.
Geldim Hasan abi, geldim geldim.
Tamam gel.
Tamam ben de geliyorum.
Bak bak. Görüyorum onlar savaşacaklar büyük ihtimalle.
Tamam dikkat attım ben.
Emrecan sen adamları oyala ya da Hasan abiyi kaldır, ben sıkarım gerekirse.
Tamam.
O kırmızı evin içinde.
Tamam ben gördüm adamı bir tane.
Tamam solumuzdaki mi?
O şeyden sıkan adam. O evet o.
Gördüm gördüm gördüm.
Tamam sakin, acelemiz yok.
Bombası olan var mı, bombası olan?
Aynen alırız biz bunu.
Al sana bombi.
Bende hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Ben dalayım abi, feda edeyim mi kendime?
Yok lan.
Hayır bekle bekle.
Taktik oynayacağız. Beraber basarız.
Ama aynı yerdeyiz. Ben bari diğer duvara geçiyorum, soldaki.
Tamam geç, ben seni korurum sıkarlarsa.
Tamam koru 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 koru.
Şimdi abi arkamıza da bakmamız lazım.
Tamam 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 tamam. Tamam hadi basalım.
Gel abi.
3 kişi basalım ya.
Basalım.
Hadi Emrecan hadi.
Girin eve.
Çatıda.
Tamam çıkalım.
Scar var burada.
Şuraya yatmış abi. Budur.
Çok güzel. Sen hayırdır lan, sen kime basıyorsun lan?
Hiç.
Abi acil 556 mermisi lazım lütfen.
Terbiyesiz. 556. Bende 130 tane var ama bende de az.
Bakıyorum benimki kaçlık.
Abi 30 tane var.
Tamam.
Gel Emrecan atayım.
Bomba mı geldi bir yerden?
Geliyorum yukarı.
Hayır ama ayak sesi var, dikkat edin.
At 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 at.
Dışarıda.
At, at. Tamam aldım, çantada varmış. Çantada çelik
Abi aşağıda
Al Emrecan attım yere.
yelek seviye 3 var.
birileri var. Aşağıda birileri var.
Aynen
Abi çantada çelik
Abi
dikkat edin.
yelek seviye 3 var.
şuradalar. Şuradalar.
Ya çantada seviye 3 çelik yelek var.
Abi şuradalar. Lan vursanıza şunları.
Tamam.
Çantada çelik yelek seviye 3 var. Alsanız abi.
Ya abicim adam geldi diyorum. Çanta diyorsun ya.
Şurada biri var beyler, içeride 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 içeride. Ha helal. Oh.
Abi.
Ben dışarıdakini aldım.
Tamam beni kaldırın bir.
Ben dışarıdakini aldım.
Of.
Lan hep de beni hedef alıyorlar lan hainleri ya.
Var ya.
Yere düşmekten canım anam ağladı. Cansınız, kaldır beni bir.
Dur. Lan. Loot yapıyor.
Adam loot yapıyor ya.
Oğlum şeye bas, otomatik olarak loot şey yapıyor orada.
Yo.
Dur ya. Bir tane dürbün be.
Atladım dışarıya.
Bir tane dürbün ya. Ayıp günah, kimsede dürbün yok.
Bende 4x var.
Bende 2x.
4x'im var. Tamam al. Kar 98'e 4x fazla zaten.
Bende var abi. Kar 98 zaten.
Ha. Peki. AK'ye geçiş yapsak mı acaba ya?
Uçak geçiyor bir bakalım.
Tam kafama atacak. Abi adam gördüm, adam 205'te adam var. Bir tane vurdum, öldürdüm.
200.
Helal. Uçak nereye attı lan?
Aferin sana. Yok. Dürbün bulamayacağım. Tahminimce.
Tamam öldü.
Helal.
Bir dürbün. Bir dürbün. Yok mudur?
Uçak Hasan abi önümüze attı bak, gel onda vardır belki 8x.
Tamam o zaman ama ona giden çok olur çünkü 23 kişi var ve ortadayız ya.
Hadi gidelim. Ne yapacaksın abi?
Yardırın çocuklar.
Abi 3 kişiyiz ya, 3 kişiyiz. Yan yana olursak alırız herkesi.
Yani 3 kişiyiz de çok ortada kaldık. Açıktayız yani, onu demeye çalışıyorum. Al abi al. Bir artık AUK.
Ne çıktı abi? Vay arkadaş.
Bir şey. Nereye gidelim? Ne tarafa? Ona göre gideceğim.
Bu taraf beni geri yanımıza gel abi, geri yanımıza gel.
185'te loot var. Aa 185'te araba geliyor loot'a.
Tamam.
Bir dakika ben kesiyorum orayı. Gördüm arabayı.
Gençler 19 kişi var.
Bize doğru geliyor, bize doğru geliyor, bize doğru geliyor. 175.
Tamam Hasan abi dikkat et.
Dağdan iniyor 175. Geldi solunda.
Tam sıkın.
Nerede? Ben niye görmüyorum arabayı? Aha.
Durdular ve öldüler. Çok
Bir
İşte bu. Aa
güzel.
tane var.
Bir daha var.
ölmedi, biri var.
La bir tane.
Taşın arkasında.
Bir canı var. 3 kere vurdum, 3 kere.
Tamam tamam, sakin sakin. Basın basın, devam basın. Çok güzel, helal beyler.
Aldım aldım aldım. İşte bu avuk. Adamın aklını
Arkada adam var. Adam geldi.
Arkamızda adamlar, dikkat edin.
Bir sürü yerden adam geldi. Soldan da araba geldi.
Arkamızdakini bayılttım. Beni düşürdüler. Araba beni düşürdü. Arabayı öldürün.
Ben öleceğim.
Sakin Hasan abi, taşın arkasına geç. Ben o arkamızdakini öldürdüm. Şu an rahatız. Abi kaldırın
İyi arkadaki.
Abi enerjim bitmiş, enerjim bitmiş.
beni. Tamam sen enerji bas. Emrecan da beni kaldırsın.
Abi o araba dönecek buraya.
Araba
Onu öldürmediniz mi?
yok.
Arabadaki...
Kaldırın beyler beni.
Yani adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Tamam o zaman onlarla uğraşın. Ama Hasan abi kaldır, Hasan abi kaldır, ölüyorum.
Dur dur gel bana doğru gel. E gel diyorum gel.
Heh, onu.
Aldım bir tane.
Abi bir tıkım kaldı, bir tıkım.
Bir tane aldım ben, bir tane aldım.
Tamam abi çok oynaşmayın.
Tamam sakın bırakmayın. Bana da bir tane sandık atın beyler, can yok. Aha!
Aa, öldüm, sağdan geldi.
Emrecan.
Nerede?
Beni kaldır lütfen, beni kaldır.
Yön
Sağdan bilmiyorum, kaldır beni.
Tamam Hasan abi sen uğraş, ben kaldırıyorum.
Gördüm. Ay mermim bitti. Aa, bu ne ya?
Aman Hasan abi ölme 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 abi ölme.
Mermim bitti.
Emrecan'ı kaldırdım. Emrecan can bas.
Mermi lazım. Bana acil silah lazım.
Aynen.
Nereden sıktı lan o size?
Abi karşıdan da şunu almam gerekiyor benim ya.
Bilmiyorum.
Mermi yok muydu? Aldın mı?
Gördüm bak, karşı taşın orada. Emrecan N'de.
Tamam bir dakika, ben bir can basayım.
Abi silah var mıydı orada?
Tamam dikkatli olun.
Lütfen bana sıkma. Silah almam lazım. Tamam M416'yı al.
Bana bir sandık verin lan. Bana bir sandık verin.
Tamam. Nerede abi?
Şeyde NE'de yerde çimde yatıyor. Ağacın biraz yanında.
Dur senin yanı.
Bir dakika o zaman. Bir dakika. NE'de mi? Ağacın dibinde mi?
Abi şu taşla ağacın yanında.
Ağacın dibinde mi?
Evet ağacın dibinde yerde yatıyor.
Ah o zaman. Aa gördüm gördüm gördüm.
Ben yaklaşıyorum o zaman.
Tek kişi ya, alırız onu.
Gördüm.
Abi kim sıktı bana? Yandan mandan sıktılar o zaman.
Oy, tamam düştü bir tanesi.
Helal Emrecan.
Helal Emcan.
Yerdeki adamı öldürün.
Abi kaldı 13 kişi diyor. Dikkat abi.
Beyler öldürdüğümüz adamların o tarafa geçelim ya. Bura çok sıkıştı.
Aa ölüyorum ölüyorum.
Nereden sıkıyor?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Abi adam yer mi değiştirmiş? Ne yapmış ya?
Göremiyorum ya, bakıyorum.
Abi ben bir dakika, ben bir oyun yapacağım ona. Ben şöyle yer değiştiriyorum biraz.
He beyler solda NV'de. Sandığın yanında, sandığın solunda.
Sandık.
Sandık şey mi? Ne abi sandık? Ben anlamıyorum.
Loot abi loot. Senin aldığın loot'un solunda iki kişiler.
Ha gördüm gördüm tamam.
Emrecan solda lan.
Abi sağdan sıkıyorlar bana.
Bence buradan gidelim. Hasan abi
Evet buradan git.
Bence de.
soldan şu an görüyorlar seni.
Abi sandığın orasını diyorsan yani loot.
Bak ağaç, sandığın oradaki ağaca geçti. Sandığın oradaki ağaca geçti.
Gördüm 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 gördüm. Gördüm 3 2 Allah.
Emrecan kendini çok açığa çıkartma.
Ay sağdan sıkıyorlar abi, sağdan sıkıyorlar.
Tam iki grup var, ona göre çıkmayın.
Abi şu tarafa gelsenize bir.
Aynen biz biraz uzaklaşalım buralardan.
Abi beni bekleyin, can basıyorum.
Şu gruba abi, grubun birine dalmamız lazım. Böyle olmaz.
Yok abi yok, bence biraz daha geri çekilelim.
Emre Ümit çok ortadayız. Saklanacak yerimiz yok.
Abi geri geri gidebiliriz.
İleri.
Onlar yan yana, onlar birbiri.
Abi o zaman ben şu ağacın arkasına geçiyorum abi.
Emrecan geri doğru gel, geri doğru gel.
Araba geliyor bir dakika, araba geliyor bir dakika.
Hangi yönden lan?
Ses duydum.
Evet araba ben de duydum da. Abi şunlardan birine dalmamız lazım ya.
Gördüm uzaktan bir tane.
Emrecan dikkat et bak biz arkadayız.
Şunlara çok uyuz oldum ben.
O öldürdüm. Tamam.
Helal.
Şurada bir adam var lan.
Kaldıracak arkadaşını ya. Öldürüyorum kaldırıyor ya.
Dur. Oy!
Bak yerde sürünüyordu, bayağı sıktım.
Dalıyorum abi ben ya.
Hasan abi tam karşımızda, tam karşımızda abi.
Abi ben şu Ümit beni koru, gördüm. Gördüm gördüm.
Onu öldürelim ya. Yattı yine, görüyorum şu an. Ağacın kenarında yerde yatıyor. Tamam bayıldı.
Ben de bir tane daha aldım. Tamam ben de bir tane daha aldım.
Tamam. Tamam.
Şu ağacın arkasındaki öldü mü? Biri vardı burada.
Onu aldım galiba.
Beyler saklana saklana gidin bak. Saklana saklana.
Abi şurada biri vardı.
Hasan abi onu öldürdüm taşın arkasındakini.
Abi öldüm öldüm öldüm. Nereden bilmiyorum. Soldan sıkıyorlar.
Sol derken.
Abi beni koruyun.
Abi karşıdan 25'ten. 25'ten sıkıyorlar. Canım çok az. Çabuk çabuk Ümit abi çabuk.
Tamam. Ben senin yanına geliyorum. Hasan abi seni öldürürsün.
İki kişiler. Üç kişiler Ümit abi beni kaldırmazsa ölürüz.
Tamam gel buraya, gel buraya gel. Ha, ben de düştüm. Ağzını kırayım. Hasan abi bence geri çekil.
Hasan abi beni kaldırmazsa ölürüz.
Aldım ben onu.
Hasan abi çabuk gel buraya. Hasan abi çabuk buraya gel.
Abi iki kişi daha alır. İki kişi daha alır seni basıyor. Hasan abi gel o kal sen de bizi.
Çabuk. Beni kaldır, beni kaldır.
Geliyorum ama.
Çünkü daha iki kişiler. Emrecan'ı kaldır abi. Ben öleceğim çünkü.
Çabuk.
Sen Emrecan'ı
Öldüm abi ya.
Ya yetişmedi ya.
Ama
Ümit Hasan abi ne yapıyorsun?
Emrecan da yetişmedi bende. Neyse Hasan abi hadi bakalım sendeyiz.
Son kişi abi, son kişi.
Abi sen de o grup. Hasan abi versus üçlü grup. Aa!
Ay arkadaş ya.
%0 abi oran.
Hasan abi hadi.
Oo.
Birini bayıltsan şansın var.
Can bas can abi, bekleme öyle. Bekleyeceksin 3 tane can.
Ya dur konsol. Ya bir sus lan.
Aha.
Arkadan sıkıyor.
Evet evet.
Ya. Çok arada kaldım ya.
Dolamışlar abi seni.
Aynen oradan gel.
Ya çok arada kaldım ya. Ulan çok çabuk öldünüz. Niye öyle oldu?
He bunlar şeymiş 2 1 1.
Vay arkadaş.
Hasan abi biraz daha geride olsaymış alırmış ya ama.
Ah.
Ne la burada çok takıldık ya.
Güzel güzel savaştı. Aynen abi çok oyalandık ya. Olsun olsun.
Oha 10 kill Emrecan, 8 Hasan abi, 4 de ben 22.
Gençler. Aynen. Efsane killer aldık. Güzel bir mücadele oldu. Umuyorum hoşunuza gitmiştir.
Oha.
Ekiple PUBG videolarının devamı için sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve Sese Gel kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.